Unutkanlığa iyi gelen on mucizevi besin. Beslenme şekli insan sağlığını doğrudan etkiler. Besinler içerdiği vitamin, mineral ve proteinler sayesinde beden ve beyin sağlığına katkıda bulunur. Tüketilen sebze ve meyvelerde bulunan değerli proteinler, yaşamsal faaliyetleri sürdürebilmek için oldukça önemlidir. Özellikle gün içinde unutkanlık yaşayan kişiler daha güçlü bir hafızaya sahip olmak ister. Eğer siz de evin anahtarını nereye koyduğunuzu, sabah ne yediğinizi, yarın ne iş yapacağınızı, arkadaşınızla olan randevunuzu unutuyorsanız, sağlık uzmanları tarafından belirlenen ve unutkanlığa iyi gelen bu on mucizevi besine bir göz atmalısınız. bir. Tarçın. Sadece kokusuyla bile hafızayı güçlendiren mucize besinler arasındaki tarçın, mutfakta birçok farklı yiyecek ve içecekte kullanılabilen bir baharattır. İçerindeki değerli mineraller sayesinde çoğu rahatsızlığa iyi geldiği gibi yapılan araştırmalar sonucunda beyin üzerinde de olumlu etkileri olduğu kanıtlanmıştır. Kan şekerini dengeleyici özelliği olan tarçın, hafızayı güçlendirerek unutkanlığı önler. iki. Ispanak. Yüksek oranda demir içeren ıspanak, beynin sağlıklı bir şekilde çalışması için vücudun ihtiyacı olan neredeyse bütün mineralleri içerir. İçerisindeki A, C, E, K ve folik asitler sayesinde hafızayı güçlendirip unutkanlığı önlemede büyük rol oynar. Unutmayın, folik asit unutkanlığın tedavisi için önerilen vitaminler arasında ilk sıralarda yer alır. üç. Balık. Omega üç, beyin fonksiyonlarının sağlıklı çalışmasında ve beyne oksijen sağlamada oldukça önemli bir rol oynar. Balıksa protein, omega üç ve altı açısından çok zengindir. Uzmanlar bu yüzden haftada en az iki defa balık tüketilmesinin hafızayı güçlendirdiğini ve beyni geliştirdiğini söylüyor. dört. Sarımsak. Strese karşı savaşan sarımsak, vücuttaki kimyasalların üretimini harekete geçirir ve yaşlanma ya da hastalıklardan kaynaklı hasar gören nöronları koruyup iyileştirir. Kokusuna katlanmak biraz zor olsa da sağlık uzmanları haftada bir kez yutulan bir diş sarımsağın unutkanlığa iyi geldiğini söylüyor. beş. Yaban mersini. Yapılan araştırmalar yaban mersininin beyni oksidatif strese karşı koruyarak yaşa bağlı unutkanlığı geciktirdiğini ortaya koymuştur. Düzenli olarak tüketilmesi halinde öğrenme kapasitesini artırarak hafızayı güçlendirdiği de bilinmektedir. altı. Zerdeçal. Hardal sarısı toz bir antioksidan ve aynı zamanda güçlü bir antiinflamatuar olan zerdeçal da hafızayı güçlendiren besinler arasında. Yapılan araştırmalara göre zerdeçalın tüketildiği ülkelerde Alzheimer gelişiminin çok daha az olduğu görülmüştür. Laboratuvar çalışmalarında zerdeçalın içinde aktif madde olan curcuminle beslenen farelerde Alzheimer'la ilişkili amiloid plaklarının daha az olduğu belirlenmiştir. yedi. Kabak çekirdeği. Oldukça sağlıklı bir kuru yemiş olan kabak çekirdeği, magnezyum, çinko ve bakır açısından oldukça zengindir. İçerdiği mineraller sayesinde Alzheimer ve depresyon gibi rahatsızlıklara karşı beyin sağlığını korumakta oldukça etkilidir.
Günlük olarak tüketeceğiniz bir avuç kabak çekirdeği ihtiyacınız olan mineralleri karşılayıp hafızayı güçlendirir ve öğrenme gücünü arttırır. sekiz. Bitter çikolata. Kakao oranı yüksek olan bitter çikolata, içerdiği polifenoller sayesinde beynin daha sağlıklı çalışmasını sağlar. Hafızayı güçlendirmeye destek olan bitter çikolata, günlük olarak tüketildiği takdirde sağlığınıza faydalıdır. Arada böyle kendinizi şımartabilecek lezzetli besinler de yok değil yani. dokuz. Ceviz. iki bin on beş yılında U C L A'da Kaliforniya Üniversitesi tarafından yapılan araştırmada yeterli ve dengeli ceviz tüketimi, öğrenmek, hatırlamak, uyarıları almak, iletişim kurmak, duyguları yönetmek ve karar verme becerileri gibi zihinsel aktivitelerde etkin rol oynadığı